Şemsiyeyle uçan adam.
Küresel ısınma adeta bir düşmandı. Fırtınada göz gözü görmüyordu. Sıradan kahramanların zamanı çoktan gelmişti ve o kahraman uça geldi.
Şemsiyeyle uçan adam.
Her kahraman kanat takmaz. Bazıları şemsiyeye tutunur. Fırtınalı havada uçmayı sağlayan yüksek kalite şemsiye. Yere inişi kolaylaştıran şemsiye ayağı. Bu bir kuş, bu bir uçak. Hayır, bu bir...
Şemsiyeyle uçan adam.
Şemsiyeyle uçan adam kadar kahraman değilseniz, avantajlı seyahat sigortası teklifleri Sigortam.net'te.
Aracını doludan kulaçlarıyla koruyan adam.
Meteoroloji insanoğluna karşı tavır almıştı. Dolu her yönden yağıyordu ve araçlar tehlikedeydi.
Aracını doludan kulaçlarıyla koruyan adam.
Sonunu düşünen kahraman olamaz ama aracını düşünen olur. 2023 model sedan bir araç. 90 derece açılan esnek kulaçlar. Tekrar tekrar kullanabileceğiniz orijinal renginde 30 adet dolu. İzleyenlerin gözleri dolu dolu.
Aracını doludan kulaçlarıyla koruyan adam kadar kahraman değilseniz, avantajlı kasko teklifleri Sigortam.net'te.
Ayıdan güreşerek kurtulan adam ve güreştiği ayısı.
Ayılar insanlara saldırıyordu. Sadece güreşenler ayakta kalabilecekti.
Ayıdan güreşerek kurtulan adam.
Kahramanlar sadece pelerin giymez, kapri şort da giyer. Boğuşmalarda avantaj sağlayan yüksek kalite kapri şort. Hikayeyi gerçekçi kılan bandaj ve koltuk değneği. Üstelik yanında tüm bu olanların şahidi yaralı ayıyla.
Ayıdan güreşerek kurtulan adam kadar kahraman değilseniz, avantajlı özel sağlık sigortası teklifleri Sigortam.net'te.